Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte yasaklanması gereken TikTok videolarına bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde yasaklanması gereken bu TikTok videoları nelermiş hep birlikte görelim. <laughs> Bu nasıl bir ortam ya böyle? Bir şey değil mi? Aşırı keyifli aslında ama yine de yasaklanmalı <laughs> bence böyle bir şey. Evet. Ee, kesinlikle bu videoyu izlemek yasa dışı bence. Abi tam olarak nasıl hareket ediyor o topun içinde? Gerçekten çok merak ettim ya. Hmm, evet. Barbie'nin saçları yok ama yine de tarıyoruz. Barbie'nin kafasının içine bir şey koyduk ve... Ne yaşanıyor şu an? Evet, Barbie'den kendimize elbise mi yaptık? Minnak bir Barbie'den de kendimize topuk mu yaptık? İnanamıyorum. Neden böyle bir şey yaşandı? Ne izledim ben? Hiçbir şekilde algılayamadım. Bu ne be? <laughs> Şu an neye baktığımızı bilen var mı ya? Bu ne ya? Eli mi bu bunun? Ama balon nasıl çıkarıyor? Ay. Nasıl yapıyor ya onu? Yasaklanması gereken TikTok videosu demiş miydim? Evet işte şu an gördüğümüz şey bir tavuk bize twerk atıyor ya. <laughs> Benden güzel dans hareketlerinin olması peki. Gerçekten muazzamsın ha. No ütü no problem. <laughs> Aslında bayağı mantıklı da o pantolonun yanma ihtimali beni biraz gerer. O yüzden böyle şeylere gerek yok. Ocaklar yemek yapmak içindir arkadaşlar. Pantolon ütülemek için değil. Evet. Ee, bu adamın ayağında neden tako var? Biri bana bunu açıklasın lütfen. Neden abi? Sen bir takocu musun? Ve şu an takolarının reklamını mı yapıyorsun ayaklarında? Umarım o ayağındaki takoları satmıyorsundur ya. E, bu bir sosisli partisi. Evet. Tarlamızın her yerine sosisli mi diktik? Neden böyle bir parti gerçekleşiyor şu an? Kesinlikle yasa dışı ya. Şöyle saç modellere bence yasaklanmalı diyorum. Siz ne diyorsunuz? Ablanın kafasına sen e, vantilatör kapağı mı koydun abi? Hadi bir de onu bir fişe taktı. Harbiden. <laughs> Harbiden. Hava veriyor saçlarına. Ay yazın çok güzel olur bu ya. Ama elektrik çarpar. Evet o sırada M G F C sonsuz beni aramakta. Instagram'ın bildirimini kapatamadım. Gece on ikide arıyorsunuz. Ben korkudan altımı ediyorum. Gerçekten. Yapmayın etmeyin gerçekten. Tam normal zamanda arayın da gece on ikide aramayın lütfen. O zaman hadi bir görüntülü Instagram ya. Hadi açtık bunu hadi. Hadi videodayız, el sallayın. <laughs> Öptüm, bay bay. Bir bardak suyun içinde bir şeyler köpürttük. Evet, ne alaka? Suyun içinde bir hortum belirdi ve abla onu içtikten sonra dönmeye başladı. <laughs> Gerçekten çok iyi ya. <laughs> Bu ne be? Bu nasıl bir TikTok videosu? Kesinlikle yasaklanmalı. <laughs> Buna ne diyebilirim ki ben? Ha, ne, ne tepki verebilirim ben böyle bir saç modeline? Lütfen bir açıklayabilir mi yorumlarda ya? Aa, Kül kedisi gerçekmiş arkadaşlar. Bu da onun arabası, görüyorsunuz. Problem şu ki arabanın içinde bir abi var. Evet. Kül kedisi aslında erkek miymiş? Bu çocuk herhalde annesine şok geçirtmeye uğraşıyor şu an ya. Bunlar baby havuçlar. Evet. Havuçları... <laughs> Havuçları neden tavana astınız? Evet, okul sütü. Ana! Aa! Oo, öğrencileri bununla mı besliyorsunuz ya siz? <laughs> Bu nasıl bir iş? Aynı zamanda o süt neden pembeydi? Çilekli süt mü? Ay canım çekti ya. Neden güzelim sütü aşağı attın? Ve okulda neden böyle bir delik var? Çok korkunç. <laughs> Ne? Yatağında bir inek mi var? Ya yerim ya. Yerim, ne tatlı. De neden var acaba? <laughs> Nasıl alacağım? Bir de oraya bir e, kaka yaparsa keyfine doyum olmaz. Demek ki kendi yeri rahatsızdı. O da yatağı tercih etti. Squidward şeklinde biri e, pizza mı getiriyor? Ne? <laughs> Kendi sıra şeklinde bir elektrikli araba mı yapmış? Bir motor mu yapmış? İnanılmaz. Ay çok keyifli bir şey. Acaba onu birinci sınıflardan mı çaldın? Ne yaptın? Oha, hayatınızda hiç bu kadar büyük kaykay <laughs> gördünüz mü? Evet, görmemeliyiz bence de. Şu hale bakın. Bu ne ya böyle? Tövbe estağfurullah. Aa, kesinlikle yasaklanması gereken bir TikTok videosu. Aşırı rahatsız edici. Of. Krakerleri konversine mi doldurdun? Çok iyi yaptın. Afiyet olsun ya. Kokulu kraker iğrenç. Kesinlikle yasaklanmalı. Direkt olarak burası imha edilmeli ya. Bu ne? Kurbağa mı ne bu? Aa, çok korkunç. Diş hekimlerinin pastası nasıl olmalı? İşte böyle. Biraz ürkütücü. Biraz değil, bayağı ürkütücü ya. Bu nasıl bir e, pasta ya? Yasaklansın lütfen. Ne yaşanıyor? Ee, abla? <laughs> Çok güzel. Buzlu bir su ikram ettin ya abla ya. Asıl kül kedisinin arabası buymuş. Şuna bakın. Oha! Çok güzel bir şey bu. Bu abinin iki tane papağanı mı var ve evcil ve tasma mı bağlamış? <laughs> Ne yapıyor şu an? Ee, yalnız abi onların hızına yetişemeyeceğini biliyorsun değil mi? Eğer Flash değilsen hiçbir şekilde yetişemezsin ha. Şu an bu videoyu izlediğim için beni tutuklayın ya <laughs> lütfen. Güzelim köpkeği Simpsons'a mı çevirdiniz? Hale bak. Zavallım ya. Yapma yapma yapma. Yapma artık, insanlar sesimden korkuyor artık, beni bağırttırmayın ya. Yeter ha. Evet arkadaşlar, bu videonun sonunda şok geçireceksiniz. Gördüğünüz üzere bir şeyler yapmaktayız. Tereyağını batırdık. Üzerine taco yapıyoruz herhalde de, yani böyle bir takoyu görmez olaydım. Şu hale bak ya. Çatal bıçak denilen bir alet var. Bilir misiniz acaba? İlla o yağları ellerinize batırmanıza gerek yok arkadaşlar. Bilmiyorsanız öğrettim bakın. Kolesterolün arttı, kolesterolün. Damarlar tıkandı hep. O kedi yemeğe falan mı? Aa! Aa! Kedinin yiyeceği bifteği kendisi mi yemiş? <laughs> <laughs> Tebrikler. Ekmeğine sürdü ya. Bir de üzerine kaşar döktü ya. Evet, muazzam bir pizza dilimi. E, e, hayır ya. Hayır ya. yüz kişiye mi vereceğiz bu pizzayı? Yapmayın. Hayır, çok rahatsız oldum. Hayır. <laughs> Hiç güzel değil şu an. Bu tam olarak şey değil mi ya? Pay etmen gereken birçok insan vardır ve senin yiyeceğin şu kadarcıktır. <laughs> Yetti gari. <laughs> Yetti gari. Bu anlara şahit olmanızı istemezdim. <laughs> Ama bu insanlar beni çıldırtıyor. Çıldırtıyor arkadaşlar. Tebrikler anneciğim ya. Anneciğim vallahi muazzam bir iş yapmışsın. Ama bu kişideki akıl da yani çok iyi değil gördüğünüz üzere. Kağıt kesme makinesine paralarını saklamış. Çok iyi yapmışsın abi. Bak artık kağıtların harbiden kesildi gördüğünüz üzere. Tebrikler. Sizde para çok demek ki. <laughs> Abi tam olarak nereden çıktı? <laughs> Aa, abi işi bu muymuş? Havaalanında bavulunu bulamadığın zaman abi geliyor bir zembille ve senin bavulunu buluyor. Gerçekten kahramanımsın sen. Pembe bir Pringles mı? Ne yaptın ama? Tekrar mı Pringles yaptın? Ne gerek vardı böyle bir şeye? Hiç mi işin gücün yok senin? Uf, kışkırtılmaya aşırı müsait bir insanım ya. Şu an biftek yapıyoruz ve orta kızartılmış herhalde. Bayağı orta kızartıldı. Bifteğin yanında abi ya. Tebrikler. İçi kesin çiğ ya. Uy, iğrenç. Bayağı çiğ. Hiç pişmemiş ki. <laughs> Siz etleri nasıl kızartılmış seversiniz yorumlara. Umarım böyle sevmiyorsunuzdur. Ha, dün marketten bir karpuz aldın. Oh canım çekti. Ve sen elinizi dokunuyorsunuz karpuza. Karpuza okşamaya başladınız. Rengi e, pembe miymiş? Gıda boyası mı varmış karpuzda, algılayamadım. Kırmızı renk koymuşlar. Yine de bu dokunmanı gerektirmezdi ya sanki. Domino taşları ama büyük domino taşları. Bunlar bayağı tuğla duvarlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, lütfen bu gerçek olmasın. Lütfen bu bir Photoshop, bir e, bir yanılsama, bir optik illüzyon falan olsun lütfen ya. Gerçek değildir, yok. Yok yok. Sanmam. Ya o ben ya var ya, o kadar ben ki sevdiğim bir şeyi kimse almasın diye arkalara saklayan bir insanım ben. Siz de öyle misiniz lütfen yorumlara. Ama kimse almasın diye değil. Ben mesela bir yere giderim, ondan sonra gelip alayım. Yani benim aldığımı kimse almasın diye. Ablam mantarı çiğ çiğ yiyor ya. Hayatımda ilk kez bir mantarı çiğ çiğ yiyen bir insan gördüm. Jelibonları havana koyduk. Evet ve onları karıştırıyoruz, eziyoruz. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Lütfen bana bunun cevabını ver. Eee slime oldu bu. Güzelim jelibonlardan ne istedin? Onları midene indirmek varken bu arada zararlıymış, indirmeyin. Yine de böyle yapmamız gerekmez ama. Karpuzun üzerine lütfen eh, o gördüğüm spider. Hayır değil değil mi? Spider değil değil mi? Türkçe adını söylemeyeceğim, hayır. Şaka yapıyorsun. Cık, reçel koymuştur. Reçel koymuştur ha? İmkansız öyle bir şey. Hayır hayır. Yok. <laughs> İğrenç.
Bunun üzerine ben bu videoyu kaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İyi ki de geldik. Gerçekten çok mutluyum şu an. Bugün sizinle birlikte yasaklanması gereken TikTok videolarına baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.